Heh, bu hanımefendi kim? Ankara Büyükşehir Belediyesi CHP Grup Sözcüsü Gül Eda hanımefendi. Kolundaki saatin kaç para olduğu iddia ediliyor. Ali, onların çünkü bir şeyleri var. Öyle durumları var. Onu bir yazarsam ben saatten çok anlamıyorum. Benim hediye saatlerim var. Ben şimdi size onların fiyatlarını da göstereceğim. Ondan sonra Ali yazsana hanımefendinin saatinin fiyatını. CHP Grup Sözcüsü. Yani kimin sözcüsü? Neydi adam? Şeyin. Ah. Recai Ankara Belediye Başkanı'nın adı neydi ya? Mansur. Mansur Beyaz. Ben de kafayı yere vurduktan sonra iyice salak oldum. Ha? Anladım. Recai dedi ki Mansur Yavaş. Dın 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 dın. Ali kaç para bu hanımefendinin saati? Şimdi söyleyecek bana. Bu saat ilk önce şey oldu. Doğru mu fiyatı bilmiyorum. 25 bin dolar. Yani 25 bin dolar 30 lira olsa 750 bin lira. Yani 850 bin lira falan bu saat. Güzel. Çok para değil yani. 25 bin dolar. Bir de diğer saate geçelim. O da çok enteresan bir saat. Ekrem Bey'in şeyin gemicikleri var. Ne denir ona? Bilal Bey'in gemicikleri var. Ya da neydi öteki adam? Binali'nin oğlunun muydu gemicikleri? Neyse onlar gemi değil gemicik. Ekrem Bey'in de saatçikleri olacak. Bu şeyin kadının saati değil mi? Rolex. Bu Eda Gül'ün saati 25.185 Amerika Birleşik Devletleri doları. Allah tamamına erdirsin. Bizim Fatih'e sorarsanız televizyonda kazanan alır abi. Ya bir de sorsak ya nasıl kazanıyorsunuz bu paraları? Biz niye kazanamıyoruz? Hani Fatih ekranda söylüyor, tamam güzel. Kazanan alır. Bir kere bir nasıl kazandın? Bu alt tarafı bir tane kıçı kırık saat. 25 bin dolar saati olanın 25 milyon doları olması gerekir. Bir kere nasıl kazandın? Fevkalade anlamamış olduğumuz bir durum. Gemiciklerden sonra saatçiklere devam edin. Bu Rolex neymiş böyle bir şey ya? Herkes de takıyor. Saatler de çirkin ha. Ne, bunu takar mısınız Allah aşkına? Pek bir şeye de benzemiyor yani. Ali Ekrem'in de saatçiğini getir bakalım. Ekrem de saatçik. Halkımızı kurtaracak ya yoksulları. Onu da saatçiğini de verelim. O saatçiklerden 3 tane varmış. Biliyorsunuz Ekrem'in 3 tane sadece 3 evi 50 milyon dolar. 50 milyon dolar. O da haber olarak çıkmıştı. Dolayısıyla saatlerinin her biri 1 milyon liranın üzerinde falan öyle bir rakamlar bulacak şimdi Ali. 3 evi, sadece 3 evi 50 milyon dolar İmamoğlu inşaat. Tabii ki Cumhuriyet'in cenaze namazını kılarsınız. Neden? Yürü ya kulum demiş sana Özallı yıllar. Kendisi Özal'ın prenslerinden biri, babası en yakınlarından biri yani babası. Heh, bu saat, Ekrem'in bu saati. Bu kaç kuruş?
906 bin lira. Ekrem'in bundan 3 tane var değil mi Ali? 906 bin lira Ekrem'in. Ne? Bir daha yaz bakayım Ali, görmedim. Ekrem'in saatinin fiyatını bilmiyorum diyor. Başka var mı onu bilmiyorsun. 3 tane yazmıştı. Şey neyse bir tane de yeter. Bir de şu 50 milyon liralık evleri bulur musun? Saat fiyatı 906 bin lira. Bir de Ekrem'in evlerini bulur musun? Saati görelim ya, ben sevdim. Kolunda görelim ama. Bakın arkadaşlar, bu Ekrem'in kolundaki saati bir görelim. Evet, Veli'yi gönder. Ekrem'in 906 bin liralık saatle size yapacağını çok kabaca ifade ediyorum. Gönder Veli'yi.
Değerli arkadaşlar, elimi değil gövdemi sokmaya geldim. Elimi değil vücudumu Malatya'yı ayağa kaldırmak için sokmaya geldim, huzurunuza geldim.
Ekrem'in kolunu bir gösterir misin? Ekrem'in kolunu bir gösterir misin? Heh. İşte Veli abimin söz ettiği o Malatya'ya gövdeyle birlikte bir eylem yapacak. Şeyin de ne denir o? Ekrem de benzer duyguları Türkiye Cumhuriyeti için yapacak. Gemicikler, bunlar da saatçikler. Ben de şimdi isteyenlere benim saatleri göstereyim. Bunu bana 2 sene önceki yaş günümde Nisoç almıştı. Kuzum 1750 liraya almıştık. Efendime söyleyeyim. Bu şimdi çok pahalı olmuş. Yine bana Berke'nin hediyesi miydi, Arzu'nun hediyesi miydi? Bunu da bana kaç paraydı ya? 3000 lira mıydı? Neyse. O almıştı. Onu da koyduk. Bu bana hediye çok 10 sene önce. Bunun fiyatını bilmiyorum. Takmıyorum da. Bunu da yurt dışından çok sevdiğim bir arkadaşım getirmişti. Bu da 3000 liraydı. 20 yıllık saat şeyim böyle. Saat tavrım böyle. Bakalım İmamoğlu ortaya çıkmış. İmamoğlu 50 milyon dolarlık villaları gizlemiş, belgeleri ortaya çıktı. Maşallah. İBB Başkanı Ekrem geçtiğimiz günlerde açıkladığı mal beyanında paravan şirketler üzerinden satın alarak 50 milyon dolar, yaklaşık 1,5 milyar lira değerinde 3 villayı gizlediği ortaya çıktı. Şirketlerin lan, adama bok atmayın. Efendim bu 50 milyon dolar, 1,5 milyar lira. Ekrem size Veli'nin temennisini yerine geçirmesinde, getirmesinde kim getirsin? İşte garip kuraba, çaresiz halkımız bu arkadaşımızın bize tabii çalışmış, kazanmış, bunları şey etmiş bize. Aslında ben de arkadaşımıza şimdi haksızlık ettiğimi düşündüm. Özür diliyorum, geri alalım. Çalışan kazanır. Ne demiş? Türk, övün, çalış, güven. Bunlar hem övünüyorlar, hem çalışıyorlar, hem güveniyorlar. Neyle övünüyorlar? En zeki biziz, paralar bizde.
Neyle çalışıyorlar? Kafa neye çalışıyor? Abi müteahhit, onu alalım, bunu satalım, alalım, verelim, götürelim. Köftecilikten buraya büyük hikaye. Ne dedik? Övün, çalış, güven. Halkımıza güven. Halkımız nasıl olsa sizin peşinizden gidiyor. Namuslu insanların, solcuların peşinden gitmiyor. Bunu böyle aramış. Bu ne Ali? Maşallah, maşallah. Boğaz'ın en kıymetli bölgelerinden Emirgan'da yer alan villalar, Ekrem İmamoğlu'nun şirketi olan İmamoğlu İnşaat. Ulan İmamoğlu İnşaat, adı İmamoğlu olan bir yerden ev alınır mı be? Sahibi olduğu paravan şirket Güllüce Tarımcılık Sanayi Ticaret AŞ adına alınmış bu evler. Güllüce tek yetkili görünen kişi ise kayıt dışı para soruşturmasında İmamoğlu İnşaat yetkilisi olarak ismi geçen Tuncay Yılmaz'mış. Ekrem'in her şeyim şeffaf diyerek açıkladığı mal bildirim beyanında yer almayan villaların kamuoyundan gizlemesi için izlenen yol ise tüzel kişilik üzerine. Bu gizlemek değil. O gemiciklere sorun, Erdoğan'ın 550 sarayına sorun, Bilal'in arkadaşlarına sorun. Herkes biliyor bu yöntemleri. Güzel çocuklar. Villaların üzerinde görüldüğü Güllüce Tarımcılık Zartsurt, İmamoğlu İnşaatı sahibi Ekrem İmamoğlu, Güllüce'de 2021 yılında kamuoyunda İmamoğlu'na yakınlığıyla bilinen Akvaryum AVM'nin sahibi Ali Nuhoğlu. Oo, Nuhoğulları da çıktı tarafından kurulmuş. Maşallah. Bir hafta sonra da villa almış. Şirket o kadar para kazanmış ki bir haftada 3 villa almış. Takdir ettim Ali'yi. Yerel seçimleri 23 kala Ekrem İmamoğlu medyaya servis edilen mal beyanını açıkladığı 7 Mart 2024'te bu taşınmazlarla birlikte tamamen İmamoğlu İnşaat'a devredilmiş. Yani İmamoğlu malları şirkete vermiş. Benim değil şirketin diyecek. Uyanık. Devrin ardından şirketin tek yetkilisi de o Tuncay olmuş. Nasıl bir tipse. Üzerinde milyarlık villaların bulunduğu şirketin İmamoğlu İnşaat'a devri için Ali Nuhoğlu'na ne kadar ödeme yapıldığı da bilinmiyor. O da ayrı bir tatava. Derken 2019'da açıkladığı mal beyanında şirketler yer veren Ekrem, 2024 yılında açıkladığı mal beyanında ise halen sahip olduğu şirketlere ve üzerindeki milyarlarca liralık veliler bilmem nelere yer vermemiş. İzlenen yöntemle yaklaşık 1,5 milyar lira değerindeki sadece 3 villa. Güzel kişilikte ne yapıyorlar orada? Emirgan sakinleri ise yeni komşularının Ekrem olduğunu biliyor. Orada oturduklarına göre komşularının Ekrem olması avantaj. Orada Emirgan'da taş gibi bir hayat sürüyor. Lafa gelince anacığım dahil uğraşma Ekrem'le. Ben Ekrem'le uğraşmıyorum ki. Benim saatim bak 1750 lira anne. Nisan'ı aldığımda çok sevinmiştik. Peki arkadaşlar kıçında don olmayan bir halkın Ekrem Belediye Başkanlığı'nı kazandı diye göbek atmasının sebebi ne? Onu anlamış değilim. Ekrem şeyin açık açık söylediği, Veli'nin açık açık söylediği ki kolundaki 1 milyarlık saatle de bu eylemi gerçekleştireceğini sanmıyorum. Az buz bir saat değil. Yani her şey bir tarafa arkadaşlar. Benim insanımıza umudum sıfır.
İnsanımızdan umudum sıfır. Çünkü ısrarla sorduğum sorunun cevabı kimseden gelmiyor. Soruyorum. Ekrem'e soruyorum, Murat'a soruyorum. Murat da bir mal varlığını açıklasın da görelim. Cafer'e soruyorum, Ekrem'in adamı bir görelim. İsmail Küçükkaya'ya soruyorum, bir görelim. Bir açın bakalım mal varlıklarınızı. Pişmaniye duayenine soruyorum. Kimseye soru soramıyor sana. Bir açıkla bakalım varlıklarınızı. Bir görelim. Muhalefet olacaksanız önce bir malları görelim. Kemal Bey demin dediğim gibi Ekmelettin'den Abdullah Gül'ü anamızı ağlattı. Ama hiç değilse bu yollarla zenginleşmedi yahu. Benim yaşımda olan bir adamın 50 milyon dolarlık 3 tane villası sadece küçücük iceberg'in görünen bir yüzü onda üstüne almamış. Koldaki saat kol gibi saat 900 bin lira. Peki size soruyorum. Gazeteci bunu söylemeyecek de size ne masal mı anlatacağız Sözcü televizyonda olduğu gibi? Ekrem şöyle güzel, Ekrem böyle güzel. Ekrem şöyle iyi, Ekrem böyle iyi. İşte gördünüz, Alman devlet başkanı onda, İngilizler onda, her şey onda, kadro tamam. Sosyal medyada yazıyorlar. Enver, benim başka işin yok mu? Ulan başka işin yok. Buradan para kazanıyoruz işte. Onu da şeffaf kazanıyoruz. Kolu kafayı kırıyoruz arada ama devam ediyoruz. Mesele şu. Erdoğan Türkiye'de bu türden bir, daha doğrusu Özal, Türkiye'de bu türden bir ahlaksızlığın önünü açtı ve sonuç itibariyle de bu hale gelindi. Evet Ali, şeyi gösterelim. Ne denir ona? Bizim ekonomik olarak destek veren arkadaşlarımızı gösterip kendilerine teşekkür edelim.